Ben.
Evet, ne oynuyorsunuz çocuklar?
Kinetik kum.
Kinetik kum.
Özlem şuradan o kabı
Evet, birbirinizden isterken nasıl istiyorsunuz? Alabilir miyim? Verebilir misin lütfen? Diyorsunuz değil mi? Lütfen verir misin? Ya da alabilir miyim lütfen? Sen yeteri kadar kullandıysan sıra bana geçebilir mi? Siz ne yapıyorsunuz çocuklar?
Kinetik kum.
Ne oynuyorsunuz?
Kinetik kum.
Kinetik kum oynuyorsunuz. Tamam. Hadi bakalım, sadece kalıpları kullanmayalım. Kendimiz de bir şeyler yapabiliriz. Mehmetciğim biraz daha kibar davranabilirsin okuma. Tamam mı? O şekilde olmaz. Bence içini doldurmayı dene. Ve lütfen arkadaşlarında çok az varsa paylaş. Ne, nasıl istiyorsun Mehmet arkadaşlarından bir şey isterken? Söyle bakayım.
Acı kalabilir.
Acık alabilir miyim? Ya da biraz bana da verir misin lütfen? Lütfen. Lütfen demeyi unutmayın, tamam mı?
Tamam.
Lütfen bana da ondan biraz verebilir misin? Çocuklarım nasıl gidiyor?
Öğretmenim Öğretmenim saçı hepsini alıyor ki.
Eğlenceli mi? Beğendiniz mi? Ne oynuyorsun Hiranur sen?
Kinetik kum.
Kinetik kum. Ne yapacaksınız kinetik kumla? Sadece kalıpları kullanmayın. Bence biraz kendi kafanızdan, hayalinizden bir şeyler de yapın.
Saçı hepsini aldı bakın.
Ne diyeceksin o zaman Seço hepsini aldıysa? Bir saniye Eda'cığım. Seço sen hepsini aldıysan bak Hiranur sana bir şey söylemek istiyor. Söyle Hiranur. Ne diyeceksin? Arkadaşım.
Arkadaşım.
Sonra lütfen.
Lütfen biraz verir misin?
Lütfen biraz verir misin? Seçkin. Bak arkadaşın dedi ki arkadaşım lütfen biraz verir misin? Verir misin birazını? Tamam Hiranur diyeceksin.
Atmış buraya. Atmış.
Ha, vermiş zaten. Verdim Hiranur, bak orada diye söyleyeceksin ama. Konuşacağız. Konuşmazsak anlaşamayız değil mi?
Evet.
Miran, konuşmazsak birbirimizi anlayabilir miyiz?
Aa.
Anlayamayız. O yüzden konuşarak anlaşacağız. Sessiz olabilir miyiz? İbrahim, sen ne yapıyorsun?
Kinetik kum.
Arkadaşlarına paylaşıyorsun değil mi?
Evet.
Tamam, aferin size. Evet, bir saniye Eda'cığım, video çekim bitsin.
Tamam.
Sonra bunu gönderelim annelere.
Tamam.
Onlar da görsünler kinetik kum nasıl bir şeymiş. Sonrasında hop kapatıyorum.